Rüya türü şeyler görüyorlar. Tek insanlar değil yani.
Atlar görüyor tabii. Atlar.
İnsan hepsini kapsıyor. Tabi Allah diyor dilediğimizin ruhunu çekeriz. Artık ruh bedenden çıkar ölür, kimisini iade ederiz diyor.
Gece yatmaya işarettir. Her sabah ölüysen dirilirsen.
Ruh, evet, ruh e, ışık hızını aşıyor. üç bin kilometre aşıyor. Çok farklı alemlere, farklı boyutlara geçiyoruz ha.
Ramazan Hoca, ruhla tay, tay mekan
Teşekkür ederim.
Hocam.
bastı zaman bir saniye bir saniye. Madem mesele açıldı sen sordu. Cin meselesi. Biz o ruhla tay mekan bastı zamanı yapabiliriz. Peki bugün acaba bugünkü internet, enerji dediğimiz sence onlar bir varlık cin midir? Yoksa millet bilmediği belki bir elektriktir. Mesela bu gidip gelen.
Şimdi bak kainat, kainat, e, kainat enerjiden,
Şimdi yani şimdi
Çetin Tatar kanalına hoş
madem sor.
titreşimden, frekanstan oluşuyor.
geldiniz arkadaşlar.
Hah.
Titreşim, enerji frekanstan oluşuyor. Şimdi vücudumuz bu enerjinin yoğunlaşmış, katılaşmış, sertleşmiş halidir. Bunları yoktan var eden Yüce Allah'tır.
Doğrudur.
Tabi bu elementler içerisindeki en önemli element de karbon elementidir. Karbon elementidir. Şimdi yüz on sekiz elemente özellik kazandıran yüz on sekizdeki elementin proton sayısıdır.
Niye?
O kadarlık yeter. Bunlar biraz ağırdır.
<laughs> Doğrudur.
Biz önce bir zahirileri, e, göz önümüzde olan olayları algılayalım, ondan sonra diğerine geçelim.
Hocam, Ramazan Hoca sorular var. Ramazan Hoca diyorlar ki, Ramazan Hoca diyor ki bu e, kandil gecelerinden bahsediyor.
Yeter. Teşekkür ederim.
Diyor Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi geçiyor da diğerleri geçmiyor. Mesela.
Kur'an-ı Azimuşşan'da Duhan suresinde biz Kur'an'ı mübarek bir gecende indirdik.
O. Geçer hepsi. Ya.
Evet, Kadir Gecesi diye geçiyor.
İslam ulemasının çoğu
Başka yok.
Kadir suresi var.
o Duhan suresindeki,
Miraç diğerleri geçmiyor diyor.
Diğerleri diğerleri öyle diyorlar.
şimdi bir kişi konuşalım ha.
Geçiyor geçiyor.
Bir hocam konuşsun.
Bir kişi konuşalım.
Hocam sen konuş.
Estağfurullah yanlış anlama ha.
Yok, yok, üç kişi karışık olarak.
Evet hocam doğru.
Şimdi Duhan suresinde, Duhan suresinde Duhan duman demektir.
Sana bir soru sordu.
O duman da kainatta en çok havada bulunan hidrojen gazı. Çünkü yıldızların yiyeceği hidrojen, hidrojeni yiyip helyuma çeviriyorlar. O duman yoğun bir duman. O dumanda da hidrojen gazı yoğunluklu olarak çıkıyor. En çok çıkan hidrojen gazıdır.
Hocam.
Ee, bitireyim.
Dur dur arkadaşın sorusu var.
Şimdi ben kardeşime söyleyeyim. Duhan suresine geçen mübarek gecendeki İslam ulemasının çoğuna göre o Kadir suresinin devamıdır. Kimileri zayıf rivayette Duhan suresinde geçen Berat gecesi. Yani Berat bir şeyden e, şey, kurtul, kurtuluşa, e, selamete erdi kullanıyorsa bu zayıf görüştür.
Merak etme.
Duhan suresinde geçen Kadir suresinin devamıdır. Yani Bakara yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş ve yüz seksen yedide geçen oruç. Ki oruç da Ramazan, Ramazan'da Kur'an'ın indiği gecedir. Duhan, Kadir, Bakara yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen yedinci ayet sanki bir nebze birbirinin devamıdır. O Berat zayıf bir yorumda söylüyor. Çünkü iki gece bir anda olmaz. Bir gecede iner. Zayıf gelen de onu söylüyor.
Bu kandil geceleri Kur'an ve sünnette yok. E, zayıf hadislerde ve hurafe hadislerde geçer.
Evet hocam, doğru.
Efendimiz Aleyhisselam
Doğru doğru. Hoca doğru söylüyor.
Miracı söyledi. Ben doğru.
bu kan, rivayetlerde rivayetlerde kandil gecesi <coughs> şu anki kutladığımız Kadir Gecesi hariç hangi günde belli değil. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğuna dair altmış tane görüş var.
Tabii görüş var.
Doğru.
altmış tane görüş, düşünce var. Hangi gece net olduğu net yoktur.
Ehleviyet tek gecelerde demiş.
Biz ne yapacağız? Her geceyi Kadir bileceğiz.
Bileceğiz.
O şekilde bir şuurla ibadet edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? İbadet az olsun, öz olsun, e, devamlı olsun.
Nasıl?
Ve kardeşime söyleyeyim.
Ya da özellikle tek gecelerde aynı.
E, diğer gecelerde Efendimiz sahabe, tabi'in, etbe-i tabi'in, tebe-i tabi'in kutlamamış. Yüce Allah Azze ve Celle zaten Kur'an'da e, Yüce Allah'a Nisa elli dokuzda özet olarak Resulüne ve ulul emre müçtehitlere itaat edin ayeti de var. Sahabeye de doğrudan tevbe yüzde sahabe ve sahabede sonraki gelen nesil. Tabi'in, etbe-i tabi'in. Ki Efendimiz Aleyhisselam hadisler ne diyor? En hayırlı dönem benim dönemim, ondan sonraki dönem, ondan sonraki dönem. Üç dönemi sürüyor.
Tabii tabi.
Yüce Allah zaten Kur'an'da tevbe yüzde bunu işaret olarak söylüyor. Onlar bu tür geceleri kutlamamışlar ama bazı zayıf rivayetlerde sağlam olmasa da Efendimiz Aleyhisselam <coughs> bizim bu kutladığımız Regaib, Berat, bu tür gecelerde Efendimiz Aleyhisselam biraz daha Allah'a yoğun ibadet etmiş.
Miraç.
O gün unutulmasın diye bizim eski ulemalarımız o geceye bazı isimler atfetmişler.
Hürmetine.
Mevlüt gecesi, Efendimizin doğumu gibi, kardeşime söyleyeyim, e, Regaib gecesi, Miraç, Miraç, bak Ma'reç tekil, Ma'ariç zaten Kur'an'da Ma'ariç suresi var.
Mi
Miraç, e, yükselme, yükseliş, yükseliş, yükselme tekildir. Ma'ariç de onun yükseliş şey durumudur. Allah zaten Kur'an'da bunları söylüyor. Efendimiz o günlerde biraz daha Allah'a yoğun ibadet ettiği için o günler o yüzden kutlanıyor. Buyur.
Tamam da biz Miraç kandilini kutlamamız. Mesela arkadaş değil mi soru sordu diyor. Kur'an'da diyor bu var mı?
Evet.
E ben dedim ya yoktur ya bundan sonra.
Kur'an-ı
Tamam anladım.
Ben söyledim, siz anlamıyor,
Kerim'de bir Kadir Gecesi geçiyor. He.
Bir, bir, bir müsaade et.
dinlemiyorsunuz demek. Kur'an'da kardeş e, iki kafa olsa sen sus, e, bir kişi konuşsun.
Ramazan Hoca. E yanlış anlama.
Yok yok estağfurullah.
Buradan millet seni dinliyor.
Yo yo hocamız güzel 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 cevap verdi.
Yok yok biliyorum biliyorum. Arkadaş soracak.
Güzel cevap verdin hoca.
Mesela amacım karşı çıkmak
Yok
Güzel cevap
değil.
yok bir kişi bir kişi.
verdin.
Bir kişi olsa
Kadir Gecesi, ben dedim ya Kadir Gecesi, Kadir Gecesi tek
Sorun değil. Ben hiç konuşmayayım. Mesele
e, geçiyor,
geçiyor değil mi Kur'an'da?
o değil.
He.
söyledim zaten bunu.
He, aynı doğru söyledi.
Diğer geceler geçmiyor.
Doğru söyledi.
Tamam güzel.
Kur'an söyledim. Kur'an e, ve sünnette geçmiyor.
Çok güzel cevap verdi hoca.
He güzel cevap, ben bir şey demeyeyim.
E,
Ha.
Ben de bir şey soracağım.
sen evet.
Eğer millet bunu yapması sence iyi midir yoksa kötü müdür? Mesela diyelim ki sen dediğin gibi tebe-i tabi'in bunu yapmış.
He.
Hadisler mesela bunu zayıf gösteren. Biz bu ahir zaman toplumu olarak bugünleri kutlamamız, yad etmemiz iyi midir, kötü müdür?
Arkadaşlar size sorularınız olursa yazın.
E, cevap veriyorum. Şimdi ikinci soru aldık.
Evet.
Bir dakika ya, amaç konuşuyor biliyorum. E ben soruyorum amaç. Bunu niye soruyorum hocam? Çünkü toplum çıkıyor bahsediyor ki regaib dediğiniz bir şey yoktur. Kandil dediğiniz bir şey yoktur. Bir saniye. Berat yoktur. Bunu inkar etmek isteyen topluluk var.
O da var, o kesin de var.
Ondan dolayı bunu soruyorum.
O.
Anladın canım abi?
Karşı.
Heh. Bunu inkar etmek isteyen topluluk olduğu için ben bunu soruyorum.
Ramazan hocam, ben bir şey sormak istedim de cevap alamadım.
Anladın? Şimdi
Ee, bir dakika,
Hocam, hocam biz bunu
mesela Selefi kardeşler çıkıyor
bir
bitirelim.
diyor siz Yasin'i
dakika,
Sen geç. O bunu bitirelim, bu konuyu zaten az kaldı.
okuyorsunuz gitmiyor. Nasıl gitmiyor?
e,
Sen de sorarsın soru.
Bu güneş ya
Ya ben ilk başta söylemiştim yani ben açıktandı.
Ha, o zaman senin hakkına girdik. O zaman sen sorarsın hocam.
bir dakika, bak bir, iki, üç, dört.
Doğru hocam.
Dört kafadan girerse, her kafadan bir ses çıkarsa olmaz.
O doğru. Doğru. Doğru, sıra sıra. Abinin sırasıdır.
Evet, sırasıyla,
Abinin sırası.
oturak bir yere muhabbet edelim
e,
Ramazan abi.
kendine.
yok estağfurullah yani
İlim öğrenek.
Ramazan Hoca abinin sırası hakkına girmiyor.
şimdi diyeceğim. E, sırasıyla amca sor.
He.
Ramazan hocam ben e, Yasin suresinin sekseninci ayetinde şöyle buyuruyor. Diyor ki ben Allahu Teala diyor ki ben e, şeytanı ateşte yarattım ve ateşi de yeşil ağaçtan yarattım. Benim sorum şu. Yeşil ağaçtan neyi yarattı acaba? Onu rica da
Şimdi bak şu şekil. Yüce Allah Azze ve Celle diyor ki Kur'an'da Nur suresinde bütün canlıyı sudan yarattım. Bütün her şeyin kaynağı sudur. Suda iki element var. İki hidrojen, bir oksijen.
bir damlada.
Yakıcı ve yanıcı. İkisi bir araya geliyor. Her şeyi sudan yaratmış. Bilim, bilim e, belli bir yere kadar gelmiş.
Temiz insan hocam.
Belli bir yerden sonra cevabını veremiyor. Şimdi e, niçin ağaç diyor? Çünkü ağaçta, çünkü ateşin yanması için iki element vardır. Ateş için. Karbon artı oksijen, karbon artı oksijen eşittir ateş. Karbon elementinin önemine vurgu yapıyor Yüce Allah burada. Bak biraz önce cümlemin ortasında dedim ya, e, elementler içerisinde.